Ha, ha? Ne haber? <laughs> Aa, aha. Selam Mia. Hey, Mia selam. Hey Mia. Aa, aa, neler oluyor? Aa, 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 ah, ah, yüzüm yerinde duruyor. Ah.
Hadi uyan uykucu, okula geç kalacaksın.
Ha, ha. Bugün konserde en iyi ben olacağım. Selam kedicikler. Bu videoda okuldaki bir günümü göreceksiniz. Ha?
Selam çocuklar. Umarım ev ödevini yapmışsınızdır.
Aa, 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 ha.
Aha, ben mi dahiyim?
Ha?
Yaşasın.
<laughs> Merhaba kedicikler.
Aa. Vay canına.
Aa,
Ha. Lütfen ödevimi yapar mısınız?
Kardeşim. Ben yaparım.
ben yaparım.
Ha?
Ha? Ha.
Ne?
Evet.
<laughs> Teşekkürler.
Aa, bu mükemmel biri.
<laughs>
Evet.
Bugün çok güzel görünüyorsun. Brokoli sever
Yanınıza
Aynı zamanda.
misin? Ha?
oturabilir miyim?
Aa.
Ha, tabii.
Aa. Ham.
Um, um, aha.
Aa. Aa. Ne zamandır salata yiyorsun?
Ben hep yerim.
Aa. Aa. No.
Aa, um.
Aa.
<laughs> Oh, oh, oh.
Aa.
Ee, bu kim?
Daha önce hiç kahve
Kız kardeşim.
Oh.
Aha. Ha. Hmm.
Merhaba kedicikler. Bugün kız kardeşimin günlüğünü buldum. Aha.
Aa, o, o, o.
<laughs> Peki bu kutu ne? İçinde ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum.
Hayır. Aa, aa.
Aa. Aa.
Aa, aa, aa.
Aa.
Oh, hey. Aa.
Oh.
Ha, hmm.
Oh.
Hmm. Hmm. Aha, size harika şeyler aldım. Aa, aa, teşekkürler anne.
Oh. Oh. Teşekkürler anne.
Aha.
Aha. Aa.
Aa, vay canına.
Oh.
Aha. Ham, aa, hmm. <laughs> Aa, aa, aa.
Onu ben istiyorum. Aa, benim üstümde daha güzel durdu. Aa, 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 hapşı. Aa, aa, ama bu haksızlık. Aa, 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 aa. Aptal balon. Aa, aa, aa,
Aa, üzülme, bak burada ne var. Aha. Al hadi.
aa, aa.
<laughs>
Eski eşyaların mı? Aa, eski eşyaların.
Ha, aha.
Aa.
Vay.
Vay canına.
Vay canına.
Vay canına.
Hey. Ee, aa.
Aa, vay canına,
Bunu çok
Harika
konser bugün.
beğeniyorum.
görünüyor.
Konser için sabırsızlanıyorum.
Aa. Mia çok güzel. Aa. Aa.
Hmm. Hey kardeşim, hadi gidelim. Aha.
Aa.
Aa.
Aa. Aa.
Alışveriş zamanı.
Evet, vay canına.
<laughs> Ha. Aa. Aa, fena değil.
Aa. Aa. Fena değil mi? Bu mükemmel. Aa. Oh, aa.
<laughs> Of! Aynı şeyi mi giydik?
Aynı şeyi mi giydik? Hadi gülümse.
Aa. Aa. Selam arkadaşlar. Şimdi e kız oldum.
Aa, sahiden mi?
Yeni beni nasıl buldunuz? Mua.
Ha?
Ah, ah, ne oldu sana?
Ee, a?
Ne? Mia da e kız oldu.
Ha, am, aha, gerçi fena olmamış. <laughs>
Ha? A, a, a.
Ee,
Oh. <laughs> Ha. Aha, ha, a.
<laughs> A, a, o, a, a.
Ha. A, o, a.
Mia.
Ha?
Evet.
A.
Lizzie.
Mia benim.
Oh, pardon kızlar. <laughs>
A,
Aa!
a, a, a.
Hayır, ben ona benzemiyorum. Aa! Aa!
Ha? A, vay canına. Ha, ha, a, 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 o, a, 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 o, a,
Ha? Ha? Lizzie. Ha, ne oldu? Aa!
a. Anne biraz başım dönüyor. Ay.
Bununla ilgilen, işe geç kaldım. Bye bye.
Hı?
Yok artık.
<laughs>
Aa, nasılsın? <laughs> Gelemiyorum. Sen buraya uğrar mısın?
Elbette.
Aa?
Annemin bunu bilmesini istemezsin, öyle değil mi?
Ha?
Ha?
Aa. Ay, e, aa.
<laughs>
Aa. Aa.
Aa, aynen öyle.
E, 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 a, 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 a.
Ha. Ah Mia, ellerin yumuşacık. Ah.
Ah.
Ah, Mia.
E, e, e.
Ah. Ah, ah.
Ah.
Hmm. Oh, oh, oh.
Ah.
Ah, ah.
Ah. Ah.
Ah.
Ah. Ay tüh. <laughs> Selam.
Hey.
<laughs> İçeri gir.
Nasılsın? <laughs> Bence senin dansın en iyi olacak.
Evet, hadi konsere gidelim.
Ah, ah.
Ah, bunu sana ödeteceğim.
Herkese merhaba. Dans yarışmamıza hoş geldiniz.
Aa, dans ayakkabılarım nerede?
Ve Mia'yı sahneye davet ediyoruz.
Ah, vakit geldi. Ha, ne? Ah. Aa, aa, hayır.
O Lizzie mi?
Ha?
Lizzie, Lizzie, Lizzie.
Ha, ama nasıl?
Bütün gece çalıştım. <laughs> Güzel bir gösteriydi Lizzie.
Ha, ha, aa, ama ben Mia'yım. Popülerliğimi geri kazanmalıyım. Bir parti işime yarar. Aha. Ha? Aha. Aha. Ha. Oh. Ah. Hı hı. Aha. Ha. Ha. Ne? Aa. Ha.
Mia'nın partisi için davetinizi vereyim.
Aa. Ama Mia benim.
Haha, çok komik.
Aa. Aa, Lizzie. Aa. Aa. Leo, o benim partimi çaldı.
Ne? Ben Mia'dayım. Kız arkadaşımın partisinde.
Aa, aa, ne? Kız arkadaşın mı?
Evet.
Aa. Ya, aa. Ha, aa. Ah. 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 Yo, ben D J'yim.
Hayır.
Palyaço geldi.
Hayır.
<laughs> Benim, Mia.
Hayır.
Aa. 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 <laughs> Hey Leo. Oo, oo, sen değilsin. Aa. Ha, işte buradasın. Aa, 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 Lizzie.
Ha?
Ama saçım bile aynı.
Ben seninki gibi uzun saçlarım olsun istemiştim.
Mia, hey, uh, uh,
Buna inanamıyorum. <laughs>
Aa.
uh, uh, uh,
Ay. Ay, özür dilerim. Bunu nasıl telafi edebilirim?
Ha? Ha?
Aa.
Yap şunu.
uh,
Ha?
Ay.
<laughs>
Ah.
uh, uh.
Gerçek su benim. Vur onu. Hayır Rob, gerçek su benim. Neyin var senin?
O zaman sadece ikimizin bildiği bir şey söyle.
Dizi seyrederken hep ağlarsın.
Aa, ağlayamam. Hayır.
Ah, Jeremy, seni öldüreceğim.
Ah.
Selam Sue.
<laughs> Hey! Tuhaf bir kabus gördüm. Beni başka bir kızla karıştırıyordun.
Saçmalama Sue, sen türünün tek örneğisin. He? Çocuklar, yeni arkadaşınıza hoş geldin deyin. Zoe, otur lütfen.
Selam.
Harika. Iıı.
Hazır.
Ah, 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 ah.
Evet.
Aferin Sue. Bu yeni bir rekor. Tebrikler Sue.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Aferin Sue.
Uf.
İyi misin?
Aha.
Şey, tiyatroyu seviyorsan bugün seçmeler var. Denemek ister misin?
Elbette.
Sen Zoe'sin değil mi?
Bana Zute.
Peki, beni takip et. Hı, hı, hı.
Ah.
Follow your heart, make your dreams come true. Never give up.
Bellissimo. Sue şahane. Başrol sensin.
Hey!
Peki ben?
Zoe, sen onun yedeğisin.
Hey, alışverişe gitmek ister misin?
Evet, hadi gidelim.
Bunu deneyeceğim.
Aa. Tamam.
Bu kıyafetin içinde hoş görünüyor muyum?
Bu kıyafetin içinde hoş görünüyor muyum? Olamaz. Tıpkı ikiz gibi olduk. TikTok çekelim mi?
We're twins, we're twins, we look alike twins. Duh. You'll never find a difference between our smiles and teeth. 'Cause we are twins, we're twins, we're copy-paste, we're twins.
Yaşasın, popüler oldum.
Zufan mı?
Evet, adı senin TikTok hesabına benzesin istedim. Hadi gidelim.
Aa, merhaba, ben badem sütlü bal kabaklı duble latte'ye şurup, tarçın ve marshmallow istiyorum.
Tamamdır. Peki siz küçük hanım?
Aynısından alayım. Aa, unuttum, ben kahve içemem ki.
Neden?
<laughs> Tüh.
Oh my god, oh my god, oh my god, I forgot, I forgot one more. Oh my god, oh my god, oh my god, I'll do this, I'll do that, oh that.
Hayır.
Oh my god, oh my god, oh my god, I forgot, I forgot one more. Oh my god, oh my god, oh my god, I'll do this, I'll do that, oh that. Oh my god, oh my god, oh my god, I think my brain is good, oh my god.
Aha, Sue!
Rob, bunu nasıl yapabildin?
Nasıl yani? Sue! Sue! Üzgünüm, fark etmedim. Bu gece dışarı çıkalım.
Provam var.
O gelemiyorsa ben gelirim.
Oh.
Görüşürüz.
Oh, uh... He?
Buraya oturabilir miyim?
Tabii.
Tabii.
Ne yapıyorsun? Beni taklit etmeyi bırak.
Ne yapıyorsun? Beni taklit etmeyi bırak. Aa, dövmen güzelmiş. Acıdı mı?
Şey, birazcık ama kesinlikle buna değdi.
Ha? Teşekkürler.
Ha.
Hadi TikTok çekelim. Aha, ha? Dövmen nerede?
Geçici dövmeydi o.
Aa!
Zoe!
Olamaz.
Tebrikler Zoe. Hey Zoe, nasılsın?
Ben Zoe değilim. Sana ne dedim? Her gün benimle aynı şeyleri giyiyor.
Yok artık Sue.
Kıyafetin güzelmiş Sue.
Evet, güzelmiş Zoe. Görüyor musun?
Ha?
Bunu sana kanıtlayacağım.
Sue, delirmeye başladın.
Hı? Muhteşem bir parti vereceğim ve tekrar popüler olacağım. Aha! Ha!
Hey!
Merhaba arkadaşlar, partime gelin.
Ah!
Oh, oh, oh.
Herkes nerede? En azından Rob burada. Aha!
Güzel parti Zoe.
Ben Zoe değilim. Hey, bir fıkra anlatayım mı? Bir hayaletin en sevdiği araba nedir? Bugatti.
Hey, bir fıkra anlatayım mı? Bir hayaletin en sevdiği araba nedir? Bugatti. <laughs>